Selamlar arkadaşlar, Minecraft Hayatta Kalma modunun üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün birkaç konuya değineceğiz. İnek çiftleştirmesi olsun, tarım olsun. Ama bunlardan ziyade artık bir yaşam alanımızı bir dekore edelim ya. <laughs> Sürekli bir sığınaktan girip çıkma şeyimiz var. Şuradan buğdaylar var olanlar. Onları bir alalım. Tek. Tek. Şimdi ben diyorum ki şurayı küçük çaplı da olsa bir, bir dikdörtgen çizelim en azından ya. Şu odunumuzla, hatta şunu şöyle yapalım. He. Ama bak bir tane alıyor. Bir şey diyeyim, bunun düzü güzeldir, düzü. Bak geçen bölümde demirden kürek yapmıştık, bu bölümde. Şimdi şuranın doğallığını bozmadan bir kazalım. Ya sanırım çok çirkin bir şey çıkacak piyasaya ama bir şey olmaz ya. Biz de şuradan birazcık yanımıza et alıp farm yapmaya gidelim. Maden yapmaya gidelim daha doğrusu. Şurası sanki bir mağara gibime geldi. Mağara ise oradan direkt dalalım gidelim içeri. Oy, bir şey değil mi? Zifiri karanlık ha.
Allah kurtarsın.
Selamünaleyküm abi. Sen oradan buraya gelem. Bakalım aşağılarda neler var. Tamam, buraları değişik yerlere gidiyor. Buralar farklı yerlere de çıkıyor. Şu demir cevheri miydi? Aynen. Oyunda önceden kömür böyle istemediğin kadar çıkardı. Yerini bakır almış. Tam olarak ne işe yaradığını da bilmiyorum ama alıyoruz işte. Sanırım hava hafiften karardı. Hadi ama ya, o kadar zamandır kazıyorum. Bir tane şey çıkar bana ya, böyle bir demir madeni çıkar ya. Ya yok, en azından biz demir seti falan da geçtim. Kazmamız falan demirden olur en azından. Yok, vereceği yok ya. <laughs> Bak bak şunun güzelliğine bak, ne güzel duruyor be. Bak bir diğer güzellik de bu.
İsmi ne bu güzelliğin?
Ne yapıyorsun aslanım? Sen gelsene ya bir. Senden geçen gün bir craft malzemesi gördüm ben. Tepeme zıpladın lan, ne yapıyorsun? Hadi hadi bana bir kafa at.
Bana bir tane böyle vur ki. Bana bana böyle vur ki beni bir gaza getir.
Hadi lan oradan. Ne kadar yaptın? kırk.
Kırk yapar.
Kafi. Şimdi bunun da, bunları da yapsın. Ne bileyim, bir tık kötü durdu sanki ya. Gideyim ben bir taraftan da şu ileride akasya odunlar var, onlardan keseyim. Şu tepelere çıkalım yine. Biraz oradan kiraz odunu toplamam lazım. Ulan var ya, her yerden kafanı çıkarıyorsun ha. Baksana şunun ne bereketli maden ama ha. Soksa ne yapar ki bu?
Abicim kolay gelsin size. Oy! Oğlum galiba bu sefer öldük ha. Şakasız öldük lan. Abi! Kovalıyor mu lan hala? Çok yarım canım kaldı. Vallahi kovalıyor. Hala kovalıyor lan. Oğlum. Üf, var ya yarım kalple bak. İyi iyi, bu adrenalin yeter bu kadar. Daha arı marı kovalamıyorum anasını satayım. Ya bari bir bal parçası ver ya. Ne bileyim bir şey ver ya. O balı nasıl koparacağız ya? Şimdi arı düşünsün. <laughs> Herhalde buraya kadar gelmeyecek yani. Şimdi bir de bakalım akasya tahtasıyla nasıl yapacağız. Evet, malzemeyi yettiği kadarıyla böyle bir yapı çıktı ortaya. Şöyle bir bakalım uzaktan. Bence gayet tatlı oldu ya. Güzel güzel. Kötü değil, daha bu şekillenir. Herhalde buraya kadar gelmeyecek yani. Buraya da bir çit öreriz. Ağzına sıçayım geldi bak. Ulan var ya, harbi diyorum tüylerim diken diken oldu ha. Bir şerefsiz nereden çıktı lan o? Nasıl tırstım var ya. <laughs> Nerede o? İyi güzel vallahi, ne yalan söyleyeyim. Şimdiden bir ev diktik. İneklerimiz var. Farmımız var. Zombimiz var. Var oğlu var. Kral inşaat alanına bak. Kafanın demir falan geçer böyle. Şuraya bir uzaktan bakalım ya. Bir şey diyeyim mi? Tertemiz bina diktik ya. <laughs> Gerçek diyorum. Bu bizi var ya oyun sonuna kadar taşır bu ev.
Yok amına.
Daha ne yapacağız zaten ya? Ne yapayım? Rezidans mı dikelim buraya? Yeter gider. Evet arkadaşlar, Minecraft Hayatta Kalma modunun üçüncü bölümünün sonuna geldik. Ne zor badireler atlattık da ne gecelerin ardından geldik. Ve bir sonraki Minecraft gününde görüşmek üzere. Hoşça kalın.